Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Risale-i Kutsiye dersimizden yedinci bab Derbeyanil katreti minel kemalatil Muhammediye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kemalatından bir damla. Bir damlayı beyan edecek. Damla deryadan haber verir. Damlayı anlayabilirsek deryadan haberimiz olacak inşallah. O zatı zatına mirat eyledi can, celaliyle cemali oldu seyran. Hem anın ayinesinden o subhan, nikab açtı, kemali oldu ilan. Nikaplardan geçip hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kemalatı ne kadar büyük. Ondan bir damlayı bize beyan ettiği zaman onun büyüklüğünü anlayacağız inşallah. O zatı zatına mirat eyledi can. Canımız olan Mevlamız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi kendi zatına ayna yaptı. Aynedir bu alem, her şey hak ile kaim, mirat-ı Muhammed'den Mevla görünür daim. Ya. Demek ki Cenab-ı Hak kendisine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayna etti. Ve ona ayna edince ne oldu? Celaliyle cemali oldu seyran. Allah-u Teala'nın celal sıfatları, cemal sıfatlarının hepsi o aynada görünür oldu. Ya. İleriki beytlerde gelecek. E, Allah-u Teala zatındaki kemalatları bilmek için ne yapmıştı? Hatta bu geride geçmişti bu beytler. Zatına tecelli etti değil mi? Sıfatları, esmasını, kemalini Cenab-ı Hak zatına görmüştü. Bu başlangıçtı. Bunun hariçteki olan aynası, yani zilli diyoruz, gölgesi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakikat oluyor. Şimdi Mevla Teala o kemalatlarının ortaya çıkmasını sevdiği için bir hakikat yaratmayı murad etti. İşte o da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakikat oluyor. Evet. Hem anın aynesinden o Subhan nikab açtı, kemali oldu ilan. Subhan olan Mevla Teala Hazretleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aynasından peçeyi açtı, kaldırdı. Bütün kemalatını aşikar etti. Ya. Böylece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in aynalığı vasıtasıyla Cenab-ı Hakk'ın kemalatı aşikar oluyor. Nikaplardan geçip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Nikap perde yani. O perdeleri açalım, geçip Mevla'ya gidelim, onun kemal dolu olan cemalini seyredelim. Bu yüzden kibri bırakalım, doğru yol ilim ve ibadet yoludur. O yola girelim, biz de büyük imamlar gibi büyük olalım. Evet.
Men kâne lillah kâne leh. Kim Allah için olursa Allah da onun için olur. Ya. Anın nuri cemalinden bu alem düzüldü hem vücuda geldi Adem. Anın feyzi kemalinden bu alem zuhur buldu, bilindi sırrı Adem. Hicaplardan geçip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Anın nuri cemalinden bu alem düzüldü, hem vücuda geldi Adem. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in cemalinin nurundan, o güzelliğinin nurundan bu alem düzüldü, dizildi yani ve Adem Aleyhisselam'dan meydana geldi sırayla. Varlığa çıktı. Taneleri dizilerek tesbih nasıl meydana geldiyse bu alemde varlıklar dizildi dizildi, alem ortaya çıktı. Zira kânallâhu ve lem yekun mâ şey'un. Allah var idi, onunla beraber bir şey yoktu. Bilen, seven, ibadet eden, kul yapan yoktu. Sadece Allah-u Teala zat sıfatları vardı. Ama kendini bilmesi istediği için hazinenin kapısını açtı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i hakikatini var etti. Anın feyzi kemalinden bu alem zuhur buldu, bilindi sırrı Adem. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kemalinin olgunluğunun feyzinden bu alem meydana geldi ve insanın sırrı da bilindi. Ademoğlu'nun sırrı bilindi. Ademoğlu Allah'ın halifesi oldu. Feyiz manevi akımdır. Elle tutulmaz, gözle görülmez, nurdur. Kalbe vurunca kalp onun lezzetini duyar ve kalp genişler. Evet. Hicaplardan geçip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. İşte Allah ile aramızda olan perdelerin açılması lazım. Nurdan ve zulümattan perdeler. Onları aç, geç karşıya diyor. Çün oldur noktayı ba sırrı yezdan, göründü miratından veçi subhan. Odur hem bahri rahmet, kenz rahman, bilindi miratından sırrı deyyan. Vururlardan geçip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Çün oldur noktayı ba sırrı deyyan. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem noktayı ba'dır, Mevla'nın sırrıdır. Ya insan sırrı yani sırrı. Ben insan benim sırrımdır. Ben de <clears throat> insanın sırrıyım. Ben de onun sırrıyım. Ba noktası yani o Rab kelimesindeki ba gibi Cenab-ı Hakk'a yakın sırrı. Göründü miratından veçi Sübhan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynasından Mevla'nın veçi göründü, görünür gibi oldu. Dünyada öyle. Asıl görünmesi ahirette. Odur hem bahri rahmet, kenz Rahman. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rahmet denizidir. Rahman Teala'nın hazinesidir. Ya bilindi miratından sırrı deyyan. Mevla Teala'nın sırrı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in aynasından bilindi. O aynaya varınca, o aynayı bulunca, o aynaya bakınca Mevla'nın sırrını buluyorsun, biliyorsun. Ya.
Hadis-i şerifte men re'ani fakat re'al hak. Kim beni görürse muhakkak hakkı görmüştür. Gördüğü haktır. Mevla'ya ulaşmıştır artık. O halde gururlardan geçip Hakk'a gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Gururları bırak, kibiri bırak. Sen hiçbir şey değilsin. Yokluktan var edildin. Niçin var edildin? Allah'ın nuruna ulaşmak, ona kulluk etmek için var edildin. O halde vazifeni yap. Yap vazifeni ki Cenab-ı Hakk'a ulaş. Değilse sersefil olursun. Ondan sonra kafir ne diyor? Ah keşke toprak olsam diyor. Yani hayvan olsam diyor. Ha, toprak, hayvanlar toprak olacak. Ledün deryasının sultanı oldur. Hakikat sırrının burhanı oldur. Cemi enbiyanın hanı oldur. Cemi evliyanın canı oldur. Futurlardan geçip Hakk'a gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Ledün deryasının sultanı oldur. İşte şu koca ledünni ilim deryasının sultanı hocası Efendimiz Aleyhisselam'dır. Maneviyat deryasının sultanı. Ledün ilmi Allah-u Teala'nın dostlarına verdiği özel ilimdir. Hızır Aleyhisselam'a da mesela bu ilim verildi. Hakikat sırrının burhanı oldur. Hakiki sırların delili Efendimiz Aleyhisselam'dır. Rehberi odur. Cemi enbiyanın hanı odur. Cemi evliyanın canı odur. Bütün peygamberlerin padişahı odur. Ve bütün evliyanın da canı, ruhu odur. Onun nuru ile kaimdir hepsi. Ya. Peygamberlerin getirmiş olduğu bütün mucizeler ancak Resulullah'ın nurundan onlara ulaşmıştır. Ya. Ve küllü ayin eter Resulül kiram biha fe innema ittesalet min nurihi bihim. Rivayet bu. Fe innehu şemsu fadlin hum kevakibuha yuzhirne envaraha linnâsi fiz-zulem. Muhakkak o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fazilet güneşidir. Onlar diğer peygamberler onun yıldızlarıdır. İnsanlara karanlıklarda onun nurlarını izhar ederler. Ey nefsim, düşmüş olduğun büyük bir suçtan sebep ümidini kesme. Zira muhakkak büyük günahlar Mevla Teala'nın affında küçük günahlar gibidir. Futurlardan geçip Hakk'a gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Tembellikten, gevşeklikten geçelim. Artık gayret edelim, çalışalım ki Mevla'nın cemali ulaşalım. Nefse uymayalım. Nefsi, ya bak, Firavun'u Firavun yapan nefsidir. Nemrut'u Nemrut yapan nefsidir. Onları azdıran nefistir. Nefis sahipleridir. O halde noksanlık yapmayalım. Efendimiz hakkında asla noksanlık düşünmeyelim, bilmeyelim öyle bir şeyler.
İstiğfar edelim, salatü selam okuyalım. Onun nuruna layık olmaya çalışalım. Böylece onun vasıtasıyla Mevla'ya ulaşalım. O yüzden işte bir alime, bir veliye tabi olmak şart. Böylece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e ulaşmak mümkün olabilir. Sünnet-i seni ittibaya devam edeceğiz inşallah. Mevla kabul eylesin. Efendimiz nuruna bizleri ulaştırsın inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.